Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, orta vadeli programda konuştu. Bakan Işıkhan, kalıcı istihdam artışı ve kalıcı refah için enflasyonun düşürülerek enflasyonda kalıcılığın sağlanması bizim en önemli hedeflerimiz arasında yer almaktadır, dedi.
Bu dezenflasyon süreci, yani enflasyon düşürülmesi için uygulanan sıkı para ve maliye politikalarının bir sonucu olarak istihdamda geçici bir yavaşlama söz konusu olabilir. Ancak bu süreç orta ve uzun vadede sürdürülebilir büyümenin ve ekonominin yaratılabilmesi için de ve aynı zamanda istihdamın da temelini oluşturmaktadır. Kalıcı istihdam artışı ve kalıcı refah için enflasyonun düşürülerek enflasyonda kalıcılığın sağlanması bizim en önemli hedeflerimiz arasında yer almaktadır. Tabii burada orta vadeli programımız fiyat istikrarına odaklanırken, bunu yaparken aynı zamanda büyümeyi ve istihdamı da koruyacak tedbirleri almaktadır.